Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Bu benim küçüklükten baktığım, büyüttüğüm tayım. Prensesim benim. Prenses, ne haber? He? Kızım. Yani maşallah kocaman oldu. Niye otlanmıyorsun? He? Prenses. Prensesim benim. Benim küçük kızım. <clears throat> Bu da Mercedes. Yani bu bizim burada salınıktı. Yani çocuklar çok hakaret ediyordu buna. O yüzden biz sahiplendik. Yani burada bizim Mercedes'in yanında, Prenses'in yanında kalsın dedik. Yani burada en azından kimse rahatsız etmez. Yani şöyle gördüğünüz gibi ayağı da yani daha önce kırılmış. Ayağı da daha önce kırıldığı için kimse bir müdahale etmemiş. Ağrıyor demek. Bırakmıyor elimi vurayım. Kimse bir müdahale etmemiş. O yüzden ayak böyle yan durmuş. Yani nasıl vicdanınız el veriyor bu hayvana binersiniz. Mercedes, ne haber? Kızım. Bu da dişidir arkadaşlar. Yani gerçekten yani çok yazık. Yani özel Elazığ'dan köye getirttim bunu. Gel. Gelelim Zorba'ya. Zorbayı yeni satın aldım. Yani 3 gün falan etti. Yani bu da erkektir. Maşallah. Yani çok güzel bir hayvan. Yani arkadaşlar ben seviyorum bu tür şeyleri. Yani hayvanlara bakmayı çok seviyorum. Zorbayı. Daha önce aldığım kişi ismini koymuş sahibi. İsmini koymuş Zorba. Başka bir isim mi bulamamış, Zorba koymuş ismini. Aslanım benim. Oğlum. Prensesin yanından ikisi de hiçbir yere ayrılmıyor. Prensesi bağlamışım. Yani Zorba, Mercedes.
İkisi yanımdan ayrılmıyorlar. Mercedes'in ismini ben taktım. Yani çok güzel bir hayvan. Yani çok da yazık. Gerçekten yani orada çocuklar çok hakaret ediyordu buna. Yani bu haliyle biniyordular 3-4 kişi. Yani vicdanımız el vermediği için getirip burada sahip çıktık. Yani burada sıcak havalar sıcak olduğu sürece yani Mercedes'in yanında, Mercedes Prenses'in yanında otlansın. Otlandığı zaman artık havalar soğuduğu zaman, kar düştüğü zaman yere, o zaman da içeri alırız. Yani nedir? Hayvan dışarıda yazıktır, günahtır. Yani biz istemiyoruz kimse hayvanı böyle dışarı bıraksın. Vicdanınız nasıl el veriyorsa bilmiyorum. Prenses, zorbaların iyi anlaşıyor musun kızım? He? Yani prenses çok küçüktü. Hiçbir huyu yok. Yani bizim elimizde büyüdü. Kendi elimizle büyüttük bunu. <laughs> Kızım benim. Daha önce küçüktü, annesi burada tren çarptı. Tren çarpma sonucunda zaten öldü. Direkt öldü. O zaman prenses çok küçüktü. Yani daha o zaman kaç aylıktı? 4 aylık falan da, evet, 4 aylık da. O yüzden yani devamlı yanımızdaydı. Elimizde bir şey veriyorduk. Yani o yüzden prenses alıştı bize. Artık yani önceden hayatta yanımızdan hiçbir yere ayrılmazdı. Ama şu anda Zorba var. Mercedes var. Yani o yüzden hiç artık bize pas vermiyor doğru düzgün. Ne gördün kızım? Hı? Aslanım benim. Çok güzel bir Rahman da çok güzel bir Rahman da gidiyor. Evet, 1,5 yaşına girdi mi? Hayır. Evet, 15 aylık şu anda. 16 aylık. Hı hı. 16 aylık. Aslan kızım benim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum tekrardan. Allah'a emanet olun.